Günaydın arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün video ne çekeceğiz? Bugün video cilt bakımı çekeceğiz. Cilt bakımı rutinimi sizlerle paylaştım. Mükemmel cilt bakımı dolabımı sizlere açtım. Mükemmel mi ona pek emin değilim ama umuyorum ki farklı şeyler bulup beğenirsiniz. Farklı ürünler kullandığımı düşünüyorum. Yani tabii ki klasik bazı ürünler de var. Bugün öncelikle uyanır uyanmaz nasıl bir cilt bakımı yaptığımı anlatacağım. Ondan sonra da sizinle böyle maskeli vesaireli bir cilt bakımı yapacağız. Tabii ki o maskeli cilt bakımını her gün yapmıyorum ama haftada bir kere falan yapıyorum. Daha doğrusu bundan bir ay, 1,5 ay öncesine kadar haftada bir kere yapıyordum. Ama tatilden döndüğümüzden beri, 2 ay oldu pardon <laughs> tatilden döneli. Tatilden döndüğümüzden beri henüz düzenimi oturtamadım, okul vesaire falan filan derken evde kaldığımız sürede yapmaya tekrardan başladım. O yüzden size her zamanki tatile gitmeden önceki zaman dilimi içerisinde ve şu son eve geri geldiğim günlerden beri yaptığım cilt bakımını anlatacağım. O zaman
Buradan başlayayım. Bunlar Peter Thomas Roth'un maskeleri. Bunu bana abim göndermişti. Ben bunun en çok pumpkin maskini çok fazla aşırı derecede seviyorum. Öyle söyleyeyim. İnanılmaz nemlendiren bir maske. The Ordinary'nin niacinamide ürünü var. Mucizevi yağımız. Ole Henriksen'i çok fazla kez benden duyacaksınız. Bu yüz nemlendiricisi, bu serumu. Bu da sadece akşamları sürebileceğiniz bir göz kremi. Maria Badescu burada, bu sivilce kurutucu olarak geçiyor. Burada benim şeylerim var, işte burun bantları, Neutrogena'nın kağıt maskeleri vesairesi. Bu mikro iğneli, o çoğu insanda görmüşsünüzdür. Serumları daha iyi yedirmeye yarayan alet, ekipman, artık ne derseniz. Arkada bir tane toniğim mevcut. Çok fazla kullanıyor muyum? Hayır, çok fazla kullanmıyorum. Bu şeyden almıştım, Miniso'dan almıştım. Nemlendirici tonik diye geçiyor ama görmüşsünüzdür yani bir 6-8 aydır falan var herhalde bende. Çok fazla kullanmıyorum. Sirkeli suyum asla yanımdan ayırmıyorum. Her yere götürürüm. Dudak peelingim, dudak nemlendiricim. Burada hiç açmadığım göz kremim var yine. Ama kullanmadığım için o konuda brief veremeyeceğim. Ve en arkada da kil maskem var. Bir gün dilerseniz bir tane makyaj videosu da çekmek istiyorum. Makyaj yapmayı seven bir insanım. Burası da benim makyaj cennetim. Bazı eşyalarım da her zaman yanımda taşıdığım çantam.
O zaman hazırsanız başlayalım. Daha kahvaltı yapmadığım için dişlerimi kahvaltıdan sonra fırçalayacağım. Kahvaltı da yapmadan önce dil temizleyicisiyle dilimi temizliyorum. Ağzımın içindeki toksinleri vesaire arındırıyorum. Çok işe yaradığını düşünüyorum. O sabahki su dahi içmeden önce yapılan dil temizliğinin gerçekten ağızdaki bütün mikrobu tamamen arındırdığını düşünüyorum. Bu kısmı koymayacağım, temizlediğim kısmı, çünkü çok iğrenç <laughs> görüneceğine eminim. O zaman ben bir temizliğimi yapayım önce. Evet, bunu güzelce yıkıyorum. Şimdi her sabah uyandığımda öncelikle tabii ki yüzümü yıkıyorum. Bioderma'nın hassas ciltler için olanını kullanıyorum. Onunla güzel bir yüzümü yıkayayım. Minimum 20 saniye sürecek şekilde. Zaten artık mikropların 20 saniyede kırıldığını hepimiz öğrendik bana kalırsa. O yüzden 20 saniye boyunca yuvarlak hareketlerle yüzümü yıkıyorum. Bazen şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi ellerimi yıkadıktan sonra göstereceğim. Yves Rocher'in yüz temizleme şeyi var. Hepimiz evde, biz zaten ayrı havlular kullanıyorduk annem ve babamla. Aynı havluyu genelde kullanmayız. O yüzden hep küçük küçük havlular kullanıyoruz. Zaten şu dönemde siz normalde tek bir havlu kullansanız bile artık havluları ayırmanız gerekiyor bana kalırsa. Şimdi size normalde kullandığım süngerim var yüz temizleme için. Bu şu an kas katı. Ama su değdikten sonra yumuşayıp sünger haline geliyor ve cildi çok güzel temizliyor. Normalde Bioderma ile beraber bunu kullanıyorum. Güzelce köpürtüp bununla beraber yapıyorum. Ama bunu genelde duştayken yapıyorum. Yani normalde dediğim genelde duştayken bu şekilde yapıyorum. Çünkü zaten ben cildimi sirkeli suyla yatmadan önce sürekli temizleyen bir insanım. Sirkeli su cildime çok iyi geliyor. Böyle travel bag'lere koydum. Yarısı sirke yarısı su olacak şekilde hazırlıyorum ben bunu. Elma sirkesiyle hazırlıyorum. Her gece cildimi yatmadan, eve geldiğimde de evden çıkarken de bununla beraber temizliyorum bir pamuk yardımıyla. Ben bunu cildimi her kirli hissettiğimde yapıyorum. Çünkü gerçekten aşırı derecede temizleyen ve sivilcelere, siyah noktalara çok iyi gelen bir şey sirkeli su. Yalnız şunu söylemem lazım. Kuru bir cilde sahipseniz cildi kurutan bir şey. O yüzden buna hazırlıklı olun. Yani kuru bir cilde sahipseniz işte sadece belli başlı zamanlarda kullanmanızı tavsiye ederim. Öbür ürünler hakkında tavsiye ederim demem. Çünkü cildinize yanlış gelebilecek bir şey olabilir. Benim cildime iyi geliyor olabilir ama size gelmeyebilir. Ama yani doğal şeyleri tavsiye edebileceğimi düşünüyorum.
Çünkü doğal şeylerden ben bir zarar geleceğine asla inanmayan bir insanım. Maksimum cildinizi kurutur. Kuruttuğu zaman yapmayı bırakırsınız. Ama dediğim gibi yani Beyza'yı biliyorsunuz. Beyza'nın cildi çok kurudur. O da mesela yapıyor. Ve hani herhangi bir yan etkisini de görmedi. Şimdi sirkeli suyla da temizledikten sonra Ole Henriksen'in serumunu kullanıyorum ben. C vitamini serumunu kullanıyorum. İki fıs bundan sıkıp güzelce cildime yediriyorum. Bunu anında yedirmeniz gerekiyor bu arada. Çünkü inanılmaz derecede böyle kuruyan, makyaj altına çok güzel baz olan bir serum. Sonra buzluktan çıkardığım yeşim taşıyla cildime güzelce masaj yapacağım. Bunu yaptıktan sonra yine Ole Henriksen'in C vitamini kremiyle şöyle göstereyim. Yine C vitaminli aynı seriye ait kremini cildime güzelce sürüyorum. Herkesin dediği gibi ben de yukarı doğru hareketlerle yapmaya çalışıyorum. Tabii ki bazen özellikle okul olduğu zamanlar böyle şap şup yapıp <laughs> çıkıyorum. Ve bunun üstüne de dudak nemlendiricimi, NYX'inkini kullanıyorum. Aslında birçok markanın bende dudak nemlendiricisi var. Zaten görüyorsunuz dudaklarım aşırı kötüdür. Aslında çok fazla krem sürüyorum ama aşırı derecede dudak yiyen bir insanım maalesef. Bu durumdan aşırı şikayetçiyim ve çok rahatsız oluyorum. Ama maalesef ki böyle. Eğer ki dışarı çıkacaksam bunu sıkıyorum. Bu NYX'in ürünü. Normalde primer ve fixer diye geçiyor. Ama makyajla aşırı kötü duruyor arkadaşlar. Asla ve katiyen makyajın ne üstüne ne altına sıkmanızı tavsiye etmiyorum. İnanılmaz derecede yağlandırma yapıyor. Yani makyajla kullanacaksanız direkt MAC'i kullanıyorum ben Fix and Prime'ını. Dışarı çıkacaksam bunu sıkıyorum. Dışarı çıkmayacaksam da bazen sırf ferahlamak için sıkıyorum. İnanılmaz derecede parlaklık veriyor cilde ve cildi çok iyi tutuyor. Onu söyleyeyim. Hatta bugün sıkalım. Sabah bu şekilde güne hazırlanıyorum. Evet, sabahları böyle bu kadarcık yapıyorum. Sonra şimdi bir yemek yiyeceğim, kahvaltı yapacağım. Ondan sonra gelip böyle güzel bir maske seansı yapmak istiyorum. Evet, kahvaltımı yaptım. Birazcık ev işleriyle uğraştım. Şimdi sıra geldi bakım yapmaya. Bakım için öncelikle şimdi bunları daha henüz kullanmadım. Burada işte Gold Mask da var, Black Mask da var falan filan. Şimdi ben öncelikle Peter'ın şeyini kullanacağım. Pumpkin Mask'ini kullanacağım. Ben bunu bayağı seviyorum bu arada. 10 kere falan kullandım ama bitmiyor. Aslında dolu dolu da kullanıyorum. Şimdi bunu 3 dakika bekletmemiz gerekiyor Pumpkin Mask'i. 3 ile 7 dakika arası bekletebilirsiniz. Ben 3 dakika bekletiyorum açıkçası. Şimdi öncelikle yüzümüzü birazcık ıslatalım.
Saçlarımı cilt bakımına hazırlayıp şöyle tepeden. Şimdi birazcık yüzümü ıslatacağım. Ben bu kadar falan kullanıyorum bu arada. Bu hem yüzü nemlendiriyor hem de siyah noktaları çok güzel çıkarıyor ve şekerli bir peeling. Aşırı güzel kokuyor bu arada. Keşke kokuyu size ulaştırabilsem ama mümkün değil maalesef. Böyle çok yüzü çizmeden biraz daha ufak hareketlerle. Çünkü aşırı derecede bastırınca içindeki o şekerler sanki cildimi çiziyormuş gibi hissediyorum ben. Onu yapmamak adına bunu 3 dakika yüzümde bekleteceğim arkadaşlar. Hazır bunu 3 dakika bekletiyorken dudak peelingimi de yapmak istiyorum ben. Dudak peelingim için de yine NYX'in ürününü kullanıyorum. Bunları hep Beyza'yla beraber almıştık. Yine şekerli bir şey olduğu için aslında beraber yapıyorum. İyice yayıp yedirdikten sonra ve masaj yaptıktan sonra ikisini beraber bekletiyorum. Bu arada bu şeker peelinginin tadı tabii ki dudağıma şey yaparken <laughs> tadı geliyor maalesef ki. O tadı da bayağı şeker şeker, böyle aşırı tatlı bir tadı var. Yemiyorum da ağzıma geliyor maalesef. Yani ona da yapabileceğim pek bir şey yok arkadaşlar. Hazır bekletirken yüzümü tekrar tekrar böyle ılık, yani parmaklarımın ucunu ıslatarak, wet fingers diye özellikle yazıyorlar. Islatarak bunu böyle hani yediriyorum, yani o siyah noktaları şey yapması için özellikle böyle. Şimdi yüzümüzü yıkayabiliriz. 4-5 dakika oldu. Bu arada evde vakit geçirme nasıl gidiyor? <laughs> Yani umarım ki her şey yolundadır. Çünkü ben gitgide sıkılmaya başladım. Dün de üniversitelerin bu dönem tamamen online olarak bitireceği ortaya çıktı. Bu durum canımızı sıktı. Yani bizim canımızı sıktı maalesef. Yüzüm zaten direkt kızardı ve canlandı. Bu arada şu an aşırı nemli ve güzel.
Şimdi cildimi temizledikten sonra bu Ordinary'nin Niacinamide ürününü kullanacağım.
Bunu ciltte sadece, bu arada gerçekten işe yaradığını düşünüyorum ama gerçekten 1,5-2 aydır falan kullanamadım hiçbir şekilde. Yani denk gelmedi mi diyeyim <laughs> bilmiyorum artık. Burada 200 lira gibi bir fiyatı var ama yani ben bunu 6 dolara falan aldım. Daha doğrusu aldırttım. Merveciğim, buradan sana sevgiler. Bunun etkisi ne? Ciltteki gerçekten kızarıklığı ve şeyi azaltıyor. Sivilceleri azaltıyor. Yani bundan önceki kullandığım bir ayda bunu gördüm.
Çok fazla sürmüyorum. Nemlendiriciden vesaireden önce kullanmak gerekiyor ve C vitamini ile beraber, yani benim sabah size gösterdiğim C vitamini kremimle beraber kullanılmıyor arkadaşlar. Çünkü C vitamininin cilde olan etkisini azaltıyor. Yani cildinize zarar verir demiyorum ama etkisini azaltıyor. O yüzden C vitamini ile beraber kullanılmamasını öneriyorlar. Sebum etkisi yarattığı için ciltteki kızarıklığı ve aknelerin çıkmasını vesaire önlediğini söylüyorlar. Evet, kullandığım zamanlarda çıkmıştı ama dediğim gibi 1,5-2 ay sonra belki de ilk defa yüzüme sürüyorum şu anda. Böyle şey bir etkisi yok. Yapış yapış ya da akıcı, hani şey bir etkisi yok. Cildim gayet nemlendirilmiş gibi, öyle söyleyeyim. Üründen çok memnunum. Yani buradaki fiyatına da değer bu arada. 200 liraya da değer. Ama ben uygun fiyata aldığım için tabii ki şanslı olan taraftayım. Onun dışında bununla ilgili söyleyeceğim şeyi falan da söylüyorlar. Yaşlanma, yani düzenli kullanıldığında yaşlanmayı vesaireyi engellediğini, yani yaşlanma belirtilerini engellediğini vesaire de söylüyorlar. Cilde bu şekilde birkaç damla olarak uyguladım. Zaten şu an cildim parlak görüyorsunuzdur. Kurumasını bekleyeceğim. Zaten biraz kurudu. Kuruduktan sonra su bazlı olduğu için ürünlerden önce kullanılması gerekiyor. Kuruduktan sonra bu sefer bu L'Oreal'in mucizevi yağını sürüp cildimi tamamen nemlendirip bakımımızı bitireceğim. Maske falan yapacaktım ama Ordinary'yi kullanmak aklımda yoktu açıkçası. Ordinary'yi size tanıtmak ve göstermek istedim. Çünkü Türk kanallarında Ordinary'nin kullanımı ya da işte etkisi vesairesi hiç bulamadım ben açıkçası. Daha önceden, hani almadan önce baktığımda yabancı kanallarda var. Dudak nemlendiricimi de süreyim. Şimdi kuruduktan sonra bu L'Oreal'in mucizevi yağını çok az. Çünkü cildim öyle, benim çok yağlı bir cilt değildir bu arada. Ama öyle aşırı kuru bir cildim de yok. O yüzden çok az bir şekilde. Yine aynı şekilde ben kötü etkilerden koruduğu için bunu sıkıyorum. Yine aynı şekilde bunu sıkacağım. Çünkü birazdan markete gideceğim ve cildimi dışarıda kötü etkilerle karşılaşmasını istemiyorum açıkçası. Evet, ürünlerle ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa yine yardımcı olurum. Kaşlarımı da düzelteyim. O zaman videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.